Yolculuk nasıl bir yolculuk? Sadece Türkiye çapında mı yoksa başka ülkelerden katılımlar oluyor mu? Siz kaç kişi uzmanlar bir arada bir eğitim veriyorsunuz? Bunları da biraz öğrenmek istiyoruz.
Kampımızın içerisinde 4 ayrı ortamoleküler tıp danışmanı ve ben de dahil, bunun arkasında da çok ciddi bir kadro söz konusu. Kampa katılımla alakalı belirli bir sınırlama söz konusu değil. Tüm dünya ülkelerinden, İngiltere'den, Amerika'dan, Hollanda'dan ve Türkiye'nin tüm il ve ilçelerinden katılım söz konusu. Dediğim gibi çok özel bir uyum sürecindeyiz. Hatta yurt dışındakiler de öyle ve katılım sağlayan arkadaşlarımız, örnek veriyorum, bir ülkeden, İngiltere'den katıldı ve tüm dünya ülkelerindeki 5 ayrı kız kardeş de kampımızda yol kat etti. Arkadaşlar, bir kampa giriyorsunuz ama tam anlamıyla yenilenme ve değişimi yaşadığınız bir süreç yaşıyorsunuz. Sağlık anlamında zaten arkadaşlarımız videolarında kendileri ifade ediyor. Çok özel sonuçlarımızı almamız mümkün.